Gir gir, gir anda. Yakından, yakından gir, yakından, yakından. Hoppa, git anla, git an, git an şuradan, git an şuradan. Ellerini vur, ortaya, ortaya vur. Güzel kadar vur, ortaya şıkı vur. Vur, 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 ayağını tamamla. Tamamla.
Ee, Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin en güzel simgesini burada görüyoruz. Orta Asya'dan iki tane yiğidimiz çıkmış. Biri Anadolu'ya doğru yol almış, diğeri Kafkas'a doğru yol alan ve Yozgat'ta e, birlik ve beraberliğimizin spor müsabakalarıyla beraber birlik beraberliğimizi Yozgat'ta göstermiş olduk. Azerbaycanlı gelen kardeşlerimize hoş geldiniz diyoruz. Bizim kardeşlerimiz, kendilerini tebrik ediyoruz. Bundan sonraki yarışmalarında başarılar diliyorum.
Profesyonel maç. Premier Azerbaycan, Abdullah Musa, Türkiye.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam, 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 bas. Bas. Bas.
İyi, yaxşı keçdi.
Zor bir mücadele oldu mu senin için?
Hayır.
Kaç yıldır yapıyorsun bu sporu?
doqquz ildir.
Azerbaycan'dan geldin Yozgat'a bu spor için. Neler söylersin?
Təşəkkürümüzü bildirib bu organizasyon üçün qardaş ölkə arasında oldu. Dostluq maçıdır. Kazandı.
Dayan, dayan, gözle, gözle. Bir de la, şuradan, son, son.
Daha sonra nasıl geçti müsabaka bize söyle.
Dəliyev İbrahim, Azərbaycandan gəlmişəm. Yarışa çox güclü hazırlaşmışıq. Bu da qardaş ölkənin yarışıdır.
Tatamiye davet olun.
İştirakçı da öz qardaşımızdır. Bu qədər.
Hatice bu maçtan sonra hazırlanıyor.
Ben Abdullah Mikser, bin dokuz yüz seksen yedi Kars doğumluyum. Bursa'dan katıldım.
Zeynallı Solmaz.
Ülkemizi temsilen Kyokushin Karete e, dünyada gerçekten çok yaygın ve popüler bir branş.
Aka Azerbaycan. Tuğba Özgeç Yücel, Siro, Türkiye.
Bu branşın bizim ülkemize de inşallah yaygın olmasını ve e, güzel yerlere gelmesini istiyoruz. Bu müsabakada kazanamadım ama inşallah e, daha sonraki turnuvalarda eminim ki ülkemizi en iyi şekilde derece, derece getireceğiz, iyi temsil edeceğiz.
Sahnede dinleyecek.
Teşekkür ederim.
Kazandın, neler söylemek istersin?
Ee, ben öncelikle Tuğba Şimşek, Keçiören Mahmut Spor Kulübü'nde sporcuyum. Ee, kulübümün, e, ilimin, ülkemin adına bence büyük bir başarıydı bu. Te- e, hocalarıma teşekkür ediyorum. Gururluyum, mutluyum.
Nasıl geçti? Zor bir müsabaka oldu.
Zordu, evet, zordu. Rakibimi tebrik ederim yani gerçekten iyi yani <laughs> çalışmış. Ama tabii ki de Allah'a şükür yılmadık. Sonuna kadar devam ettik. Allah sağ olsun yüzümüzü kara çıkarmadı. Başarılı gösterdi bize. Mutluyum.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Efendim?
Bir bayan için zor mu?
Bayan için zor bir spor mu? Bence değil. Ee, zor bir spor olsaydı eğer bu kadar bayan sporcu başarı elde etmezdi. Ee, Avrupa'da, dünyada bayan sporcuların dereceleri belli zaten. Bu kadar.